Soracağım şimdi öğretmenim.
Hazır oldum.
Dış ticaret verimliliğimi <laughs> konsantrasyonum bozuk olduğu için dış ticaret verimliliğimi tam arttıracağım.
Kemerimi bağlayayım mı efendim?
O sırada size geliyorum. Nasıl arttırırım?
Nasıl arttırırsınız? Şöyle, bir kere doğru malı doğru müşteriye, doğru pazarlarda, doğru segmentler içerisinde vermenizi ben önereceğim. Nasıl derseniz çok kısa açıklayayım.
Onu siz biliyorsunuzdur tabii.
Hayır, segment pazarın bölümlenmesi demek.
Segmentler.
Yani biz bir ihracat stratejisi derken ki bunun için illa büyük şirket olmanız şart değil. Ufak da bir şirketiniz olsa bir ihracat stratejinizin olmasında yarar var. Nedir bu ihracat stratejiniz? Bir kere siz üreticiyseniz üretim kapasitesini bileceksiniz. Üretim kalitesini çok iyi bileceksiniz. Sonra bu malın hangi ülkelerde, yani yurt dışında hangi ülkelerde pazar olabileceğini, pazar bulabileceğini iyi öğreneceksiniz. O pazara da bir sürü insan ihracat yapıyorsa o pazar içerisinde sizin ürünlerinizi hangi pazarın bölümü içerisinde daha ağırlıklı olarak, avantajlı olarak satılacağını bilirseniz o pazara göre siz nokta atışı yaparsınız. Müşterilerinizi bulmaya çalışırsınız. Bir pazarlama araştırması, hem pazar hem bir pazarlama araştırması yaparsınız. Oradaki müşterileri bulursunuz ve bulduğunuz bu müşterilere nokta atışı yaparak satışlar gerçekleştirmeye çalışırsınız. Olay bu. Daha sonra tabii operasyon olarak nasıl verimli olacak derseniz, tabii ki bunun mesela siz bir müşteri buldunuz fakat elinizdeki üretim kapasitesi çok kısıtlı ve bulduğunuz bu müşteriye mal yollayamama durumunda kaldığınızda daha sonra bu sizin yeni müşteriler bulmanızı etkileyecek negatif bir davranış veya negatif bir sonuç doğuracaktır. Dolayısıyla ne kadarlık üretim kapasitesi olduğunu, bunun ne kadarını ihracata ayırabileceğinizi, hangi pazarlar için ayırabileceğinizi ve ondan sonra bunu nasıl gerçekleştireceğinizi, ödeme koşullarını, bütün bunları çok iyi düzenlemeniz lazım. Bir pazar araştırması yapmadan, pazarlama araştırması yapmadan buraya girme şansınız pek olmuyor.
Onu nasıl yapacağız öğretmenim?
Şöyle, şimdi biraz önce bir gümrük tarife istatistik pozisyonundan bahsetmiştik. Uluslararası alanda bu global ticaret artık çok yaygınlaştı. Türkiye'de bu Yeni düzen içerisinde daha iyi şekilde yerini bulmaya çalışıyor. Henüz biz ihracatçı bir ülke değiliz. Maalesef ihracatımız kısıtlı. Bizden çok çok ufak olan bir Hollanda, Türkiye'nin aşağı yukarı 6-7 misli ihracat yapıyor dolar bazında. Yani buradan işi ele alırsanız düşünün ne kadar kat edecek yolunuz var. Pazar araştırması derken bir pazar araştırması nasıl yaparsınız? Şöyle, bir dış pazara açılmada sizin coğrafi konumunuz önemli. Acaba komşularınıza ihraç etmeniz daha mı kolay olur? Yani kültürel anlamda sizin ürettiğiniz mallara daha aşina olabilecek yakın pazarlar mı? Ki bu yakın pazarların avantajı ulaşım avantajı. Yani çok uzun büyük ulaşım masraflarına katlanmadan veya operasyonlara girmeden nakledebileceğiniz ürünler olabilir. Sizin malınızı bu gümrük tarife istatistik pozisyonuyla araştırma yaptığınızda en fazla kullanan ülkeleri seçebilirsiniz. O en fazla kullanan ülkelerle rakiplerinizi öğrenebilirsiniz. Çok ileri giderseniz bunda, ki bunlar bedava yapılabilecek işler, yalnız biraz lisanınızın olması lazım. Lisan en büyük problemlerden bir tanesi bizim KOBİ'lerimizin.
Evet.
Ya yetkin çalışanı yok, ya lisan bilen personeli yok. Lisan bilen personel olmadan işte bilgisayar marifetle, Google Translate'le veyahut da tercümeyle falan bu işler olmuyor. Çok komik ve trajikomik olaylar da gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla siz bu araştırmaları yapmak için bir parça lisan bilmeniz, gerektiğinde böyle üniversite mezunu veya üniversite okuyan genç, dinamik arkadaşlarımızı, bu işin eğitimini almış arkadaşlarımızı yola çıkarsanız, o gümrük tarife istatistik pozisyonuyla hangi ülkelere ne şartlarda ihraç edebileceğiniz, hatta oradaki satış fiyatlarına kadar bu inebiliyor. Ücretsiz olarak alabileceğiniz hizmetler var. Bu hizmetlerden aldıktan sonra ürününüz belli, kapasiteniz belli, fiyatınızı belli ediyorsunuz.
Bir de Konişmento vardı. O neredeydi?
Konişmento işin gönderilmesinde Bill of Lading'de konişmento diye, evet, geçen enteresan laflar bunlar.
Shipping yani.
Evet, doğru.
<laughs>
Şimdi eğer uçakla gönderirseniz Air Bill of Lading deniyor, ABB denen. Eğer gemiyle yollayacaksınız veya da karayoluyla yollayacaksınız, bunların başka bir takım isimleri var ama o konişmento malın adedini, miktarını ve niteliğini belirten bir evrak, ulaşım evrağıdır efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Şimdi